Sonuç güzel.
Abi kendin gel o zaman.
İnşallah tamamlanır.
Karabük'teki kayıtlar kurulu hemen durduruldu.
Allah Allah.
Oradan gidecek. Şeyden sonra sahil yolundan çıkacak.
Giriyor. Nereden çıkıyor?
Buradan girecek.
He?
Buradan giriyor, Hasan Ali Yücel'den çıkacak. Oradan tren yolunun altından Kilimci'ye giriyor.
Ha, oradan ha o zaman oldu. Yani ikinci bir çevre yolu şeyi yok. Ha tamam.
Oradan buradan giriyor. Bak şu tankerin olduğu
Anladım. İniyor aşağıya inecek. Sahile.
Hasan Ali Yücel'in karşısı.
Oradan Oradan sahil yoluna bağlanacak.
Kilimli'ye.
Tamam.
İki tüp de. Burası 160 metre.
Evet.
Burada iki tüp daha var.
Oo.
1600. 1600. Çok iyi. Toplam 1600. Bir de iki tane olacak burada. Biri bir burada, biri bir tane burada. İki tane.
Gidişli gelişti ha.
Geliş
Biz bir taneye razıydık çift.
Gidişli gelişli olacak.
Valla Zonguldak platformu iyi bir başarı elde etmiştir. Allah razı olsun. O imzaların karşılığıdır bu. Yoksa mümkün değil, bu olmayacak. Yani orada o 15 gün, 20 günlük o kampanyonu başlatanlardan, sizlerden cidden herkesten Allah razı olsun.
Medyanın takip etmesi,
Tabii işte medya zaten yani medyanın o Zonguldak platformunun ve oraya o imza atanlar, onların Ankara'ya taşınması. Yoksa bu hayalde belki 50 sene daha biz bunu göremez.
7.70 olsa gerek. Onu fotoğraf çıkar tam olarak ben bilmiyorum ama 7.70 olsa gerek.
7.70. Genişliğine kadar 12 metre.
12 metre olsa gerek. Ona tam mutabık bir şey değilim ama öyle olduğunu biliyorum.
Şimdi siz bunlara
Bunlara süren deliği diyoruz.
Evet.
Bu zemini sağlamlaştırmak için yani enjeksiyon yapacağız, çimentoyu basacağız. Bastığımızda çatlak varsa o çimentoyu çatlakları dolduruyor. Aynı zamanda demir Tabii.
sağlam alma anlamında.
Oralar zemini sağlamlaştırıyor.
Tamam. Ondan sonra Sağlama aldıktan sonra da kazı işlemi devam ediyorsunuz.
Tabii. Ondan sonra delme patlatma yöntemiyle zemine göre kırıcıyla sağlamsa del patlatla gider. Eğer çürükse zemin kırıcıyla kırar. Ağır ile.
Mesela bir binası var diye söylenildi. O bakıldı. İşte bir de burada kamulaştırma falan, bir de santral binası falan kurulacak diye iki tünel arasını kullanamıyor şu anda. Şurası, şurada binalar var. Boş binalar var.
İşte onlar açısından bilmiyorum.
Şu anda yatma yerimiz şeyde var abi. Öbür hayvan barınağının karşısındaki şantiyemiz var.
Dolu mu onlar?
Sadece orası var.
Dolu mu onlar?
Yani şu
Tünel 2 yılda bitecek. 20 gün oldu, bir ay oldu başlayalı. İşte hayırlısıyla başlayıp bitireceğiz nasip olursa.
İki tarafı da mı 2 senede bitireceksiniz?
Evet, evet 2 yılda bitecek.
Toplam kaç kilometre? Kaç?
Toplam 3100 metre. 3 kilometre yani 100 metre. 3100 metre.
Akabinde karşısı için
Karşısı için ikişerden 400 metre. İkişer yüzden 400 metre. Çiftli bu arada var. Hepsi bu kadar.
2009 yılı Ağustos ayında yaptığımız imza kampanyası sonucu yaklaşık 40 bin imza toplamıştık. Bu 40 bin imzayı Ulaştırma Bakanı Müsteşarımız Mehmet Habib Soluk'a getirmiştik. Kendisi ve Ulaştırma Bakanımız bu konuyla ilgileneceğini de söylemişti. Ve bugün gelinen noktada yapım ihalesi de oldu ve de Mithatpaşa tünelimiz başladı. Öncelikle teşekkür etmemiz gerekenler var. Bize güvenip imza atan 40 bin vatandaşımıza, kamuoyu gündemde tutan siz gazeteci arkadaşlarımıza, bu konuyu siyasi malzeme yapmayan ve polemik konusu yapmayan muhalefetteki partilerimize, konuya ilgi gösteren Ulaştırma Bakanımız ve Ulaştırma Bakanlığı Müsteşarımız Mehmet Habib Soluk'a, il başkanlarımıza ayrıca tek tek teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederken bir endişemizi de paylaşmak istiyoruz. Zonguldak'ın kanayan yarası icraatların başlayıp bir süre sonra müteahhit faciasına uğrayıp yarım kalması konusu. Biz inşallah bu Mithatpaşa Tüneli Filos'a kadar olan güzergahta Ereğli'deki, diğer yollardaki bazı müteahhit facialarına denk gelmeyiz ki zamanında inşallah biter ve Zonguldak'ımız ulaşım anlamında rahatlığa kavuşur diye düşünüyoruz. Biz Mithatpaşa Tüneli'ni başlatırken, bunu amaç ederken aslında 3 tane amacımız vardı. Detaya Şerafettin Başkanımız girecek. Birincisi Zonguldak trafiğinin rahatlatılması. İkincisi Kilimli Çatalağzı'na ulaşımın rahat sağlanıp yatırımcının gelmesini sağlamaktı. Üçüncüsü ise ölüm yolu diye adlandırılan Filos güzergahında insanımızın rahat geçebilmesi için bir yol güzergahı sağlanmasıydı. Bu üç ana hedef doğrultusunda imza kampanyası düzenlemiştik. Bize bu konuda destek veren Başta da söylediğim gibi vatandaşlarımıza çok teşekkür ederim. Bu konuya sahip çıkan Zonguldak platformunun tüm dernek başkanlarına tek tek teşekkür ederim. Ayrıca bize güvenen vatandaşlarımıza tek tek teşekkür ederim. Yani bu gerçekten önemli çünkü birçok konu imza kampanyası yapılır ama kerhen imzalar atılırdı. 40 bin imzayı toplamak da kolay değil, dile kolay. 40 bin tane vatandaşımız bize güvendi, bu imzayı attı ve biz de sonuca ulaştırdık sayılır. Ama biz bunun takipçisi de olacağız. Sonuna kadar takipçisi olacağız. İnşallah tünelin ucunu da gördükten sonra burada ayrı bir kutlama da yapacağız. Teşekkür ederim.
Tabii bu Zonguldak'ımıza yapılan çok büyük bir proje. Bu projeye hepiniz zaman zaman destek verdiniz, gündemde tuttunuz. Soğumaması adına zaman zaman köşelerine taşıdınız. Size bu konuda minnettarız. Şimdi bu arkamızda görmüş olduğunuz bu Mithatpaşa Tüneli'nin başlangıç noktasından bir de bunun öbür tarafı, yani Kilimli, Çatalağzı, Filyos boyutu var. Bu boyutu ölüm yolu tabir edilen o Göbü Türkali yolunun da gündemde tutulması, onun da bizim gündemimizde olduğunu bütün kamuoyu bilmesini de istirham ediyorum. Yalnız tabii burada bu tünel açılırken burada çok önemli olan bir noktada şu var. Bu Filyos Vadi projesiyle devam eden bu yolun yolu üzerinde bulunan belediyelerimizin bu yola entegre olmak adına kamulaştırılması, bu projeye entegre olması lazım ki birdenbire birbirini takip eden süreçler doğrultusunda bir an evvel biz bu sahil yolu projesini yapalım. Onun için de ben buradan belediye başkanlarımıza seslenmek istiyorum. Bu projenin devamı olan bu yolda üzerinde kamulaştırma proje anlamında kendilerinde hazır tutmalarını rica ediyorum ki bu süreç bir an evvel yürürlüğe girsin. Onun için ben bütün arkadaşlarım adına, bütün Zonguldaklar adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet.